Hadi bakalım başladık.
Hadi bakalım başladık. Abi korkuyorsan iyi söyle.
Hadi başladık. Abi el salla abi.
Osman abi diye bir video var.
Osman abi!
Osman abi kalbim var.
Osman abi!
Haydi bakalım Osman abi. Haydi. Çek çek el salla.
Merhaba merhaba. Osman!
Osman abi.
Metin abi!
Haydi bakalım.
Bu nedir amına koyayım be?
Döndük mü?
Dönüyoruz. Az kaldı.
Hadi Osman abi hazır ol.
Aga çek beni be ya, ne olursun çek.
Hadi dönüyoruz.
<laughs> Aga beni çeksene be ya. <laughs> En tepedeyim lan.
<laughs>
Lan vallahi en tepedeyim. <laughs> Telefonu sıkı tut.
Dur, dur şimdi. Tepe taklak bıraksın hadi. Haydi.
Haydi. Meşhur oldunuz lan amına koyayım.
Haydi.
Oğlum.
Yan taraf geçiyorlar.
Selamun aleyküm.
Haydi.
Ah. Ay ben bir fena oldum.
Özgeler nerede Özgeler?
<laughs> Şurada bak.
El sallayın.
O kadar da bir şey yok.
El sallayın kameraya, el sallayın.
Özge! Lan! Lan oğlum.
Osman abi. Haydi.
Bitti be ya.
Hadi be kısa. Çok kısa sürüyor bu da be ya.
Aga.
Bitti Osman abi bu kadar.
Gözlerimden oh. Oh.
Nerede Özge nerede?
Şurada bak.
Hadi yeter, kapatıyorum.
Kapat aga. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. <laughs>